Merhaba kripto dostları. Bugün ARKM analiziyle karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bölüm 1: Giriş ve Genel Durum. Bugünkü analizimizde ARKM'in güncel teknik görünümüne detaylı bir şekilde bakacağız. ARKM şu anda 0.53 dolar seviyesinde işlem görüyor. Son bir periyotta neredeyse yatay bir seyir izlemiş. Yüzde-0.03 gibi çok hafif bir geri çekilme göstermiş durumda. Yani fiyat açısından büyük bir hareket yok. Daha çok yatay ve dengeli bir fiyatlanma görüyoruz. Bu durum yatırımcıların yeni bir yön arayışında olduğu anlamına gelebilir. Grafik görseline baktığımızda fiyatın son haftalarda belirgin bir dalgalanma yaşadığını ama büyük düşüşler veya ani sıçramalar yerine daha istikrarlı bir hareket izlediğini görüyoruz. Özellikle destek ve direnç hatlarının etrafında sık sık testler olmuş ve fiyat o bölgelerde bir süre oyalanmış. Bu noktada şunu belirtmekte fayda var. Analizimiz tamamen eğitim amaçlıdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız ARKM'in teknik verilerini anlaşılır bir şekilde sizlere aktarmak ve kripto piyasasında teknik analiz konusunda temel bir bakış kazandırmak. Şimdi gelin ARKM'in teknik indikatörlerini tek tek inceleyelim ve grafik üzerindeki izlenimlerimizi paylaşalım. Bölüm 2: Hareketli ortalamalar. İlk olarak hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalama, bir coin'in belirli bir süre boyunca ortalama fiyatını gösteren ve trendin yönünü anlamamıza yardımcı olan teknik bir göstergedir. ARKM'de 20 günlük basit hareketli ortalama 0.52 dolar, 50 günlük basit hareketli ortalama yine 0.52 dolar seviyesinde. Üstel hareketli ortalamalara baktığımızda ise 12 günlük EMA 0.54 dolar, 26 günlük EMA ise 0.53 dolar civarında. Burada önemli bir detay var. Fiyat şu anda hem 20 günlük hem de 50 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor. Grafik görselinde de net bir şekilde görebiliyoruz. Fiyat mumları sarı ve mavi çizgilerle gösterilen hareketli ortalamaların üzerine çıkmış durumda. Bu genellikle kısa vadede pozitif bir sinyal olarak yorumlanır. Yani fiyat son dönemdeki ortalamalarını yukarı yönlü kırmış. Fakat aradaki fark oldukça düşük. Hareketli ortalamalar birbirine çok yakın. Bu da piyasada henüz güçlü bir trend oluşmadığını, daha çok yatay ve hafif yukarı yönlü bir eğilim olduğunu gösteriyor. Üstel hareketli ortalamaların da fiyatın hemen altında ve üstünde konumlandığını görüyoruz. 12 günlük EMA biraz daha yukarıda 0.54 ve 26 günlük EMA ise 0.53 seviyesinde. Fiyat şu anda bu iki EMA'nın tam arasında hareket ediyor. Bu da kısa ve orta vadede bir denge hali olduğunu, ani bir trend dönüşünün henüz yaşanmadığını gösteriyor. Kısacası hareketli ortalamalar bize ARKM'in şu anda kısa vadede pozitif fakat henüz güçlü bir yükseliş trendine geçmediğini söylüyor. Eğer fiyat bu ortalamaların üzerinde kalmaya devam ederse yukarı yönlü hareketlerin devamı gelebilir.
Ancak ortalamaların altına inilirse geri çekilme riski artar. Bölüm 3: MACD analizi. Şimdi MACD indikatörüne bakalım. MACD, iki farklı üstel hareketli ortalamanın birbirinden çıkarılmasıyla elde edilen ve piyasadaki momentumun yönünü gösteren bir indikatördür. ARKM için MACD çizgisi 0.071, sinyal çizgisi 0.059 ve histogram değeri ise 0.012 seviyesinde. Bu rakamlar ne anlama geliyor? Öncelikle MACD çizgisi sinyal çizgisinin üzerinde. Bu durum genellikle pozitif bir momentum anlamına gelir. Yani fiyatın yukarı yönlü hareket etme eğiliminde olduğunu gösterir. Fakat histogram değerinin küçük ve zayıflıyor olması momentumun gittikçe azaldığını ve piyasada bir duraksama yaşanabileceğini işaret ediyor. Grafik üzerinde MACD'nin çok belirgin bir ayrışma göstermediğini, histogramın yatay ve sakin bir seyir izlediğini görebiliyoruz. Bu nedenle MACD şu anda ARKM'de hafif bir pozitif hava olsa da bu havanın çok güçlü olmadığını, fiyatta ani bir sıçrama veya düşüş için henüz yeterli sinyal vermediğini gösteriyor. MACD'nin yükselmesi alıcıların biraz daha aktif olduğunu gösterse de histogramdaki zayıflama dikkat çekici. Momentumun kaybolmaya başladığını, özellikle kısa vadede bir karar aşamasına girildiğini söyleyebiliriz. Bölüm 4: RSI analizi. Şimdi RSI indikatörüne geçelim. RSI yani göreceli güç endeksi, bir varlığın aşırı alım ya da aşırı satımda olup olmadığını anlamamıza yardımcı olan popüler bir momentum göstergesidir. 0 ile 100 arasında bir değer alır, genellikle 30'un altı aşırı satım, 70'in üstü ise aşırı alım bölgesi kabul edilir. ARKM'de RSI değeri şu anda 58.81 ve yükseliyor. Bu ne demek? RSI'nin 58.81 olması ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde olduğumuzu gösterir. Yani piyasa dengede. Fakat RSI yükseliyor. Yani alıcıların piyasada biraz daha aktifleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Grafik üzerinde RSI'nin son haftalarda yatay seyrettikten sonra hafif yukarı yönlü bir hareket yaptığını görebiliyoruz. Bu da fiyatın istikrarlı bir şekilde toparlanmaya çalıştığını gösteriyor.
Ancak RSI henüz 70 seviyesine yaklaşmadığı için piyasada aşırı bir coşku yok. Yani fiyatın ani bir şekilde yukarıya zıplaması veya aşırı yükselmesi beklenmez. Aynı şekilde 30 seviyesinden de uzak olduğumuz için aşırı satım riski de oldukça düşük. Bu nedenle RSI şu anda ARKM'de dengeli bir piyasa ve hafif yükseliş potansiyeli olduğunu gösteriyor. Bölüm 5: Stokastik Analizi. Şimdi stokastik osilatöre bakalım. Stokastik, genellikle kısa vadede fiyatın aşırı alım veya aşırı satımda olup olmadığını gösteren bir indikatördür.
İki çizgiye bakılır, K ve D. K çizgisi anlık durumu, D çizgisi ise daha uzun vadeli ortalamayı gösterir. ARKM'de stokastik K değeri 38.83, D değeri ise 44.07. Bu rakamlar bize ne anlatıyor? Öncelikle hem K hem de D değeri 50'nin altında. Bu da piyasada henüz güçlü bir alım sinyali olmadığını, daha çok dengeli ve normal bir durumda olduğumuzu gösteriyor. Yani ARKM şu anda ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde. Grafikte de görebileceğiniz gibi fiyat bantları arasında hareket ederken stokastikin de dalgalı bir seyir izlediğini ve çok fazla ekstrem değerler göstermediğini görüyoruz. Bu da piyasada kısa vadeli ani hareketler yerine daha stabil bir yapının hakim olduğunu gösteriyor. Stokastik'in bu seviyelerde kalması, fiyatın yukarı veya aşağı yönlü ani bir kırılma yaşaması olasılığını düşük tutuyor. Kısacası stokastik osilatör ARKM'de piyasada sakin ve dengeli bir hava olduğunu, ani alım veya satım baskısının olmadığını gösteriyor. Bölüm 6. Momentum Analizi. Momentum analizinde Williams %R indikatörüne bakıyoruz. Williams %R, piyasanın aşırı alım veya aşırı satımda olup olmadığını gösteren ve -100 ile 0 arasında değer alan bir göstergedir. -20 ve üzeri aşırı alım, -80 ve altı ise aşırı satım olarak kabul edilir. ARKM'de Williams %R değeri -61.17 seviyesinde. Bu rakam piyasanın normal durumda olduğunu, ne aşırı alım ne de aşırı satımda olduğumuzu gösteriyor. Yani fiyat orta bandın biraz altında ama henüz satıcıların baskın olduğu bir bölgeye girmemiş. Grafik üzerinde de Williams %R'nin genellikle -50 ile -80 arasında dalgalandığını ve şu anda yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Momentumun bu seviyede olması fiyatın kısa vadede dengeli hareket ettiğini, ani ve sert alım ya da satım baskısının olmadığını gösteriyor. Yani Williams %R bize ARKM'nin şu anda normal bir piyasa koşulunda işlem gördüğünü ve yatırımcıların yeni bir yön arayışında olduklarını söylüyor. Bölüm 7. Bollinger Bantları. Bollinger Bantları fiyatın volatilitesini ve olası destek direnç bölgelerini anlamamıza yardımcı olan bir göstergedir. 3 banttan oluşur: üst bant, orta bant ve alt bant. Fiyat üst banda yaklaşırsa genellikle aşırı alım, alt banda yaklaşırsa aşırı satım sinyali alırız.
ARKM'de üst band 0.60 dolar, alt band ise 0.43 dolar, orta band ise 0.52 dolar seviyesinde. Fiyat şu anda bantların arasında, yani normal bölgede hareket ediyor. Grafik görselinde de Bollinger bantlarının genişlediğini, fiyatın ise bantların tam ortasında seyrettiğini görüyoruz. Bu bant genişliği piyasada volatilitenin arttığını gösteriyor. Fiyatın bantların ortasında olması ise ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde olduğumuzu teyit ediyor. Eğer fiyat üst banda doğru yaklaşırsa yukarı yönlü bir hareketin güçlenmesi ve belki de kısa vadeli bir geri çekilme yaşanması beklenebilir. Alt banda yaklaşılırsa satıcıların baskın olduğu ve fiyatın toparlanmaya çalıştığı bir dönem olabilir. Şu anki görünüm ise ARKM'nin dengeli ve volatil bir piyasada hareket ettiğini gösteriyor. Bölüm 9. Volatilite ve hacim. Volatiliteyi ölçmek için ATR yani Average True Range indikatörüne bakıyoruz. ATR, piyasadaki fiyat dalgalanmalarının büyüklüğünü gösterir. Değer ne kadar yüksekse fiyatlar o kadar oynaktır. ARKM'de ATR değeri 0.0441. Bu rakam son dönemde volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor. Yani fiyatlar hızlı ve sert hareket edebiliyor. Grafik üzerinde de mumların boylarının ve Bollinger bantlarının genişliğinin arttığını görebiliyoruz. Bu da piyasada kısa vadeli ani hareketler olabileceğine işaret ediyor. Hacim ise piyasadaki işlem miktarını gösterir ve fiyat hareketlerinin kalıcılığını anlamamıza yardımcı olur. ARKM'de hacim ortalamanın üzerinde. Yani piyasada hem alıcılar hem de satıcılar aktif. Bu hacim yoğunluğu fiyatın yeni bir trend başlatma ihtimalini artırır. Eğer hacim düşerse fiyat hareketleri genellikle zayıflar ve yatay bir piyasa oluşur. Kısacası hem volatilite hem de hacim şu anda ARKM'de yüksek ve aktif bir piyasa olduğunu, fiyatın hızlı hareket edebileceğini gösteriyor. Bölüm 10. Destek ve direnç. Şimdi en önemli teknik seviyelere yani destek ve direnç noktalarına bakalım. Destek seviyesi fiyatın aşağıya indiğinde tutunacağı ve alıcıların devreye gireceği noktadır. Direnç ise fiyatın yukarı çıktığında satıcıların aktifleşeceği ve fiyatı geri çekebileceği seviyedir. ARKM'de destek ve direnç seviyeleri şöyle. En güçlü destek S1 0.54 dolar. Fiyat şu anda bu seviyenin hemen altında, yani 0.53 dolarda.
S destek seviyesi, fiyatın aşağıya indiğinde ilk tutunacağı ve alıcıların aktifleşebileceği önemli bir bölge. İkinci destek S2, 0.48 dolar. Fiyat buraya kadar çekilirse alıcılar tekrar devreye girebilir.
Üçüncü destek S3, 0.40 dolar. Bu seviye fiyatın büyük bir düşüş yaşaması halinde son tutunma noktası olarak görülebilir. Direnç seviyelerine baktığımızda ise birinci direnç R1 0.58 dolar. Fiyat buraya yaklaştığında satıcılar devreye girebilir ve fiyatın orada zorlanması beklenir. İkinci direnç R2 0.71 dolar ve üçüncü direnç R3 0.69 dolar. Bu seviyeler fiyatın büyük bir yükseliş yaşaması halinde karşılaşacağı ana engeller olarak karşımıza çıkıyor. Grafik görselinde de bu destek ve dirençlerin fiyatı nasıl etkilediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Fiyat son haftalarda sürekli olarak bu seviyelere yaklaşmış. Kimi zaman destekten yukarı yönlü sıçramış, kimi zamansa dirençte takılıp geri çekilmiş. Özellikle 0.54 ve 0.58 dolar seviyelerinde ciddi bir fiyat hareketliliği gözlemliyoruz. Bu alanlar kısa vadede alıcı ve satıcıların mücadele ettiği kritik bölgeler. Trend çizgilerine baktığımızda ise hem destek hem de direnç trendinde 0.80 seviyesinin güçlü olduğunu görüyoruz. Yani uzun vadede fiyatın bu seviyeye ulaşması yeni bir trend başlangıcının sinyali olabilir. Bölüm 10: Genel değerlendirme ve sonuç. Tüm teknik indikatörleri ve grafiği birlikte değerlendirdiğimizde ARKM'nin şu anda dengeli ve volatil bir piyasada işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Fiyat hareketli ortalamaların üzerinde, MACD pozitif fakat momentum zayıflıyor, RSI ve stokastik dengede, Williams %R ise normal bölgede. Bollinger bantları genişlemiş ve fiyat bantların ortasında seyrediyor. Volatilite ve hacim yüksek, yani piyasada hızlı hareketler olası. Destek ve direnç seviyeleri ise fiyatın kısa vadede hangi noktalarda tutunabileceğini ya da zorlanabileceğini net bir şekilde gösteriyor. Bu bilgiler ışığında ARKM'de kısa vadede yukarı yönlü bir hareket potansiyeli olsa da momentumun zayıflaması ve volatilitenin yüksek olması nedeniyle ani fiyat dalgalanmaları yaşanabilir. Yatırımcıların özellikle destek ve direnç seviyelerine dikkat etmesi ve piyasa hareketlerini yakından takip etmesi önemli. Fiyatın 0.54 dolar üzerinde kalması yukarı yönlü hareketler için olumlu bir sinyal olabilir. Fakat 0.48 dolar desteği kırılırsa aşağıya doğru daha güçlü bir geri çekilme yaşanabilir. Son olarak tekrar hatırlatmak isterim. Bu analiz eğitim amaçlıdır, yatırım tavsiyesi değildir. Analiz etmemi istediğiniz coinleri yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.